Türkiye'de ilk kez Mavi Bayrak Koordinasyon Birimi kurarak mavi bayraklı plaj sayısını artıran İzmir Büyükşehir Belediyesi, güvenilir plajlar hedefiyle cankurtaran kursu veriyor.
Etmeyen varsa suya girmeden lütfen elini kaldırsın. Bizim için hiçbir sorun yok. Bizi boşu boşuna burada telaşlandırmayın. Su üzerinde duramıyorsanız, yüzme bilmiyorsanız vazgeçeceğiniz an şu an. Boşu boşuna.
Diyorsun. Güzel. Koş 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 koş. En yukarıya. Yukarı yukarı yukarı.
Eğitimlerde başarılı olanlar Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu'ndan onaylı Gümüş Cankurtaran belgesini almaya hak kazanacak.
Koltuk altından tutuyorsunuz. Burada koltuk altından sanki bilmiyormuş gibi. Burada dön. Getir bize, getir yavaş. Daha doğru ver. Sen de şuraya yatır, yatır. Biraz daha çık yukarı, yatır. Kemeri çöz. Tamam. Bu kadar. Tamam.
Bronz Cankurtaran Eğitmeni Çisil Kuşku. İzmirliyim. Beden eğitimi bölümü mezunuyum aslında. Asıl branşım yüzme. Yüzmenin içerisindeyim kendimi bildim bileli. 2009 yılında ilk cankurtaran eğitmenliğimi aldım. Türkiye'de 3 tane bayan cankurtaran eğitmeni var. Bunlardan bir tanesi benim. İzmir bölgesindeki tek bayan cankurtaran eğitmeniyim. Şu anda da İzmir Büyükşehir Belediyesi Tunç Soyer'in katkılarıyla yapmış olduğumuz bir eğitimimiz var. Bronz ve gümüş çalışanları. Geneli belediyenin çalışanları. Şimdi yaz sezonu geliyor malum. Deniz kenarlarında riskler artıyor. Bunun için yapmış olduğumuz bir kurs. Denizde yüzecekleri için gümüş can kurtaranlık alıyorlar. Havuzda çalışacak can kurtaranlarımıza bronz can kurtaranlık yeterli oluyor. Mavi Bayrak projesi şu anda İzmir'de gündem olan bir proje. Denizlerimizi kullanmak ve aktif etmek açısından çok başarılı bir proje bana kalırsa. Mavi Bayrak alan plajlarda 50 ile 200 metre arasında 2 tane can kurtaran gerekli. Bu plajda yaklaşık 200 metre, buraya da 2 tane can kurtaran görevlendirilecektir. İnsanlar denize girmek istiyorlar. Şu anda zorlu bir süreçteyiz. Bu mesafe, yani belli bir sosyal mesafeyi korumamız gerekiyor. Tabii ki de plajların artması, denizlerin aktif olarak kullanılması, belediyelerin de bu anlamda iyi olacaktır, çalışacaklardır. Başarılı bir proje oldu. Yaklaşık 50 tane kursiyerimiz var. Yani 50 tane yeni can kurtarandan bahsediyoruz.
Eğitimlerimizi birinci fazını tamamladık. İkincisi için de yeni başladığımız, arka tarafta görmüş olduğunuz eğitimler için ön elemelerine başladık. Peki, can kurtaranların olduğu plajlarda yüzmek halk açısından çok daha sağlıklı. Hem küçük yaşta çocuklarımız genelde denizi seviyorlar. Boğulma riski çok böyle gözden kaçan bir ihtimalle oluyor. Yani anneler çocuklarını her ne kadar gözleseler, izleseler de bir anlık dalgınlık ya da sadece bir telefona bakması bile o çocuğun orada ufak çocukların bir karış suda düştüğü zaman yüzüstü kalkamadığı için kötü sebeplere, sonuçlara yol açabiliyor. Yani boğulmalarına neden olabiliyor. Can kurtaranlarımız tabii eğitimli oldukları için kulelerinde oturup bütün sahili, bütün denizi gözlemleyebiliyorlar. Halkımız da daha rahat, daha böyle sağlıklı, güzel bir şekilde tatillerini yapabilecekler, denizlerine girebilecekler.
İzmir'in bu konuda bir öncülüğü olacak mı? Hem mavi bayraklı plaj sayısı artıyor hem bu işe dikkat ediyor. Güvenli, sağlıklı plaj.
Kesinlikle şu anda mavi bayraklı plajlarının sayılarını için zaten dediğim gibi çalışmalarına başladılar. Halkın daha kolay ulaşabileceği yerlerdeyiz artık. Yani şehrin hemen hemen ortasında bir mavi bayraklı plaj oluyor şu an. Büyükşehir Belediyesi dediğimiz gibi güzel bir çalışma yapmış. Mavi bayrak herkese, her hemen evinin önünde, şehrin içinde çok böyle nasip olmuyordur eminim ki. Aynı zamanda can kurtaran, yani eğitimli can kurtaranları olan bir plaj olacak. Güzel bir imkan bu İzmirliler için. Ki bu sadece bir örnek. Burada olduğumuz için eğitimimizi burada yapıyoruz diye. Daha birçok mavi bayrak alacak plajımız var İzmir'de.
Evet. Peki herkes gelebiliyor mu kurslara, katılım kursları? Bunlar aynı zamanda yaz için bir ek gelir mi insanlara, gençlere? Biraz onu
Kesinlikle. Genelde öğrenciler zaten, üniversite öğrencileri bunu tercih ediyor. Hem ek kazanç oluyor hem yazını değerlendirmiş oluyor. Güzel, herkes katılabilir. 16 yaşına geçmiş olan, sağlık sorunu olmayan, belli kriterlere uyan, eğitimlerini tamamlayan herkes katılabiliyor kurslarımıza. Yaklaşık bir 2 gün, 3 gün süren bir eğitimimiz var. Yüzme sınavlarımız var. Başarılı oldukları zaman bronz can kurtaranlıkla başlayıp daha sonrasında denizde görev yapmak isterlerse gümüş, daha sonra da altın, ama altın olmaları için farklı kriterler daha var. Mesela 3 yıldız dalgıç olması gerekiyor şeklinde.
Tamam. O yaprak
Yani kendi şu anda bağlı Can kurtaranlık eğitimi almaya geldik. Şu anda bu ekipte tek kadın benim ama inanılmaz keyifli, güzel bir duygu. Tek kadın olmak, kadınların her işte, her yerde kendini gösterebiliyor olması, başarılı olması güzel bir duygu. Sanırım bağlı olduğum plajda can kurtaranlık yapacağım. Güzel bir iş, burada olmaktan mutluyum. Güzel bir eğitim alıyoruz. Çok iyi hocalarımız var. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar büyük bir titizlikle öğretiyorlar. Bugün son günü eğitimimizin. Sanırım gümüş can kurtaran olacağız. Bu şekilde devam ediyor eğitim.
Türkiye'de kadınlar eğitim sayısında da az can kurtaranlıkta. O yüzden sizin de kursa gelmeniz herhalde değil mi? Çok ilgi Bir farklı bir şey.
Tabii ki yani kursun ilk gününde, ilk haftasında tek kadın bendim ama bizden sonra şimdi bu hafta, önümüzdeki haftadan itibaren devam edecek olan arkadaşların arasında 4 kadın arkadaşım daha var. Yani kadınların kendini göstermesi çok güzel bir şey. Eğitimin her alanında yer alması. Mutluyuz bu yüzden. Güzel.